Her şey sizindir, Türk çocukları. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Defne Tıpış'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Rektör Yardımcımız, Sayın Okul Müdürümüz, Sayın Öğretmenlerimiz, saygıdeğer veliler ve sevgili arkadaşlarım. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz dördüncü yıl dönümü. Türk, Türk milletinin egemenliğinin başlangıcı. Böyle önemli bir günü Mustafa Kemal Atatürk biz çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. Dünya çocuklarıyla paylaştığımız bu büyük bayram hepimize kutlu olsun. Her yıl yirmi üç Nisan günü tüm dünyanın özendiği bir bayram kutluyoruz. Sevinmek, eğlenmek, gururlanmak bizim hakkımız. Bugünleri bizlere armağan eden başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, şehit ve gazilerimize gönülden teşekkürü borç biliriz. Bugünün çocukları, yarının sahipleri sevgili arkadaşlar. Teşekkür etmekle yetinemeyiz. Kendimizi ahlak, uygarlık ve bilim yolunda yürümeye adayacağız. Bugünün güçlü çocukları olan bizler, yarının dünyasını inşa etmekteyiz. Mutlu, huzurlu bir gelecek, biz her alanda kendimizi yetiştirdiğimiz zaman mümkün olacaktır. Ey güzel ülkemin güzel çocukları! Gülelim, oynayalım, sevinelim, eğlenelim. Bütün bunları yaparken bu mutlu günlere hangi şartlarda ulaştık? Bu cennet vatan uğruna ne fedakarlıklar yapıldı, nelerden vazgeçildi? Bunları unutmayalım. Cennet vatanımıza sahip çıkalım. Sahipsiz vatan batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır diyen istiklal şairimiz Mehmet Akif'e kulak verelim. Benden başkaları da var, onlar yapsın demeyeceğimize, ben yoksam kimse yoktur diyerek çalışacağımıza, vatanımızın daha güzel, daha huzurlu olması için elimizden gelenin fazlasını yapacağımıza ant içeriz. Bugün bizim, gelecek bizim, bu vatan hepimizin. Daha güzel bir dünyada sevgi, dostluk, barış içinde yaşayabilmek ümidiyle bayramınızı kutlar, saygılar sunarız.